Annem gri kalp emojisi fotoğraf.
Şarkıyı durdurma bir daha.
Ses seviyesi çok yüksek. Kulağına zarar verir. Sesi kısmak lazım.
Sana ne lan? Sana ne? Manyak mıdır nedir? Allah Allah.
Manitan arıyor.
Tamam, sonra bakarım.
Bak bir daha arıyor, kızacak.
Lan arıyorsa beni arıyor, seni mi arıyor? Sana ne? Açmıyorum kardeşim, açmıyorum.
Bu şarkı daha güzel.
Oğlum bir dur, şarkıyı dinliyorum ya. Allah Allah.
Bak yine mesaj atmış, ayrıl bu kızdan.